Emrah. Öyle mi? Eyvallah.
Abi oraya
Tamam.
Eyvallah.
Esenlik Mahalle Muhtarı Adnan Sönmez. Benim de iki caddemde bir sorun var. Nuri Konuralp Caddesi'nde bir problem var. Oranın asfaltlanmasını istiyorum. Mümkünse. Bir de Sağlık Ocağı Adnan Menderes'in caddesinde sağlık ocağım var. Oraya doktorların da ricası var. Ben de tabii ki rica ediyorum yetkililerden. Oraya bir yaya geçit işareti istiyorlar.